Merhabalar. Biz bugün Okan'la sabah mutfakta haftalık yemek hazırlığı yaparken hobilerimiz ve bize kattıkları üzerine sohbet ediyorduk. Dedi ki ben bazen bazı hobilerime yeteri kadar vakit ayıramadığım için vicdan azabı çekiyorum. E, hobi neydi? Uğraş. Bu T D K'daki anlamı. Bizim bildiğimiz anlamı da mesleğimiz dışında, işimiz dışında zevk almak için, rahatlamak için, o anı kıymetlendirmek için yaptığımız her şey. Bu örgü örmek de olabilir, kokulu mum yapmak da olabilir, basketbol oynamak da olabilir, kitap okumak da olabilir. Şimdi zevk almak için yaptığımız bir şeyi e, yapamama stresi yaşamak kulağa mantıksız geliyor. Ama birçoğumuz e, hayatımızın bir yerinden sonra, mesela kırklı yaşlardan sonra yetişememe kaygısı yaşıyoruz. Yani şunu diyoruz kendi kendimize: izlemediğim bir yığın film var, görmediğim bir yığın yer var, okumadığım binlerce kitap var diye. Ben bir dönem listelere takmıştım. İşte ölmeden önce görmeniz gereken elli yer, okumanız gereken yüz kitap, izlemeniz gereken iki yüz film diye. Ama bunun ucu yok. Bir de mesela terazinin bir kefesine bunu yapamama, bunların hepsini yapamama e, kaygısını yüklediğimizi, diğer kesesine de alacağımız zevki yüklediğimizde ağır basan taraf her zaman stres oluyor. Daha kişisel bir pencereden bakacak olursak, her film benim için çekilmiş olamaz, her kitap bana hitap ediyor olamaz. Her yeri görmek zorunda değilim ve birçok yeri görmeden bu hayattan göçüp gideceğim muhtemelen. Ben bunun kaygısıyla yaşadığım anı zevklendirmeye çalışmak yerine daha can sıkıcı bir hale getiriyorum. Bir de şu çok mühim galiba. Ben bunu kendime sık sık tekrar ediyorum. Gül, sen sadece yaşadığın anı güzelleştirmeye çalış. Orayı be- beslemeye çalış. Orayı kıymetlendirmeye çalış. Çünkü tüm ömrümün içinde olacak mıyım ya da tüm ömrüm ne kadar olacak bunu bilmiyorum. Ya da e, bugün de tamamen olacak mıyım? Bugünün içinde olacak mıyım tamamen sonuna kadar? Bunu da bilmiyorum. O yüzden mühim olan içinde bulunduğumuz an. Zaten püf nokta da bu. Yani anı kıymetlendirmek, yaşadığımız zamanı kıymetlendirmek. O an ne yapıyorsam sadece ondan verim almaya çalışmak. Bu verim de hani illa ilimdir, bilimdir falan olmak zorunda değil yani. Her kitabı o amaçla da okumuyoruz. Mesela okuduğumuz kitaplarda bazen bir şeylerle yüzleştiriyoruz, bize iyi geliyor, bir yerlere onarıyor olabilir. Ama bazen eğlencesine de okuyabiliriz. Çünkü bu da besleyen, bu da iyi gelen bir şey. Ben bir can sıkıcı bir şeyler yaşamıştım. O dönemde beni en üzen şey ilk etapta herhangi bir hobim olmamasıydı. Yani bir müzik aleti çalamamaya gerçekten çok üzülmüştüm ve şey düşünmüştüm. Bu da e, konunun bağlamından dışarı çıkmadan, ben Sivas'ta çalışırken Bir saz kursu açılmıştı ilçede. Gidiyorduk. Yani çok el yatkınlığı falan yok. Çok becerebildiğim bir şey de yok. Belki müzik kulağım da yoktur. Bana göre var, o ayrı. Eee, ya çalamıyordum. Çalamayınca da arkadaşlarla sohbet ediyordum. Zaten köy okulundan geliyorum. İlçede açılan bir kursa. İnsan yüzü o kadar az görüyorum ki konuşmak istiyorum. Hani, eee, bunun etkisiyle de yapamayınca da sohbet ediyordum. Şey var ya, sınıflarda da akademik olarak zorlanan öğrencilerin arkadaşlarıyla konuşma isteği. Bu onun gibi bir şey falan. Hoca en son dedi ki, e, Gül hocam isterseniz siz hiç kendinizi zorlamayın. Devam etmek zorunda değilsiniz. Zorunlu bir etkinlik değil bu demişti. <laughs> Yani kısaca gelme demişti. Ya müzik aletleriyle de bağım orada bir tık kesilmiş olabilir ama gerçekten aşırı derecede çok zevk aldığım bir şey normalde. Saz belki değildir de hani bir davul falan çok eğlenceli gibi. Neyse, konunun bağlamından çok çıkmadan. Yani mühim olan içinde bulunduğumuz anı besleyecek bir şey yapıyor olmak. Ya o kaygıyı, o stresi hayatımızın her anına taşımamak. Zaten o kadar zor ki her şey. Bir de bunu bu şekilde devam ettirmemeye çalışmak. Ben mutfakta Okan'la çok güzel zaman geçirdim. Çok kıymetliydi benim için ve belki de uzun süredir bana en iyi gelen zamanlardan bir tanesiydi. Sonra işte aradan bir zaman geçti. Bir yarım saat sonra falan çok üzüleceğim bir e, mesaj aldım, bir haber aldım falan. Çok canım sıkıldı. Hayat zaten böyle bir şey. Yani bir an çok mutlu oluyoruz, bir an çok kendimizle gurur duyuyoruz. Bir an çok e, harika haberler alıyoruz. Hayat çok güzel gidiyor. O tren rayında gidiyor. Bazen de raydan çıkıyor. Mühim olan o çıktığı anlarda da güçlü kalacak şeylerle kendimizi beslemek, desteklemek. Bence hobi tamamen bunun için var.